Akademik başarının yanı sıra öğrencilerin sosyal, kültürel ve spor alanlarında donanımlı olmalarına da önem veren Başkent Üniversitesi, bu anlamda öğrencilerine geniş bir yelpaze sunuyor. Bu yelpazenin büyük bir parçası da öğrenci toplulukları.
Teşekkürler. Tamam, sağ ol canım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Başkent Üniversitesi Bağlıca Kampüsü'nde öğrenci toplulukları tanıtım fuarı vardı.
Etkinliğimizi, etkinliklerimizi neler yapacağımızı anlatmak için hem kahve ikramında bulunduk.
Topluluklar kendini tanıttı. Öğrenciler bilgi alıp kendilerine en yakın olanına üye oldu.
Görme engelli çocuklar için kitap seslendireceğiz.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da standları ziyaret edip bilgi aldı.
Siz göstereceksiniz, diyeceksiniz ki bakın işte başkent bu. Tamam mı? Sizi geleceğe hazırlıyor. Hem bugünü yaşayacaksınız hem yarın ne yapacağınızı tamam mı düşünecek, yapacaksınız.
Kesinlikle.
Hiçbir mazeretiniz olmaz diyeceksin.
Kesinlikle hocam.
Başkentinin mazereti olmaz.
Aynen öyle hocam.
Tamam mı?
Hocam sağ olsun hocalar.
O engeldir, bu zordur falan yok böyle bir şey.
Kesinlikle.
Tek şey çalışmak. Tamam mı? yedi gün yirmi dört saat. Hiç ötesi yok.
Çok teşekkür ederim.
Bazen kırk sekiz oluyor, haberiniz ola. Tamam mı?
Hukuk topluluğu standında adalet vurgusu yaptı. Kızılay standında kan bağışının önemine değindi. Bir resimle mühürledi. Önemli mesajlar verdi.
Organ bağışı değil, hayat bağışı artık. Evet. İnsanlarımıza diyoruz ki hayat bağışlayın. Çünkü bu kronik organ hastalıkları, kronik karaciğer ve böbrek hastalıkları yeniden yaşam yolculuğuna başlıyor. Tamam mı? Olay bu. Kan bağışı da aynı şekilde. Tamam mı? Onun için diyoruz ki tabii verebilenler, bağış yapabilenler kan bağışı yapsın. Şimdi diğeri de kronik organ hastalıkları içinde işte hayat bağışı yapalım. Tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam. Zaten Başkent Üniversitesi'nin de dünyada bir örneği yok.
Evet.
<laughs> Yok, hayır, espri yapmıyorum. Şimdi bakın, çiftliğinden televizyonuna, anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerine, diyaliz merkezlerine, tarlasından, kümesinden, orkestrasından, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından mutfağına. Var mı dünyada böyle bir üniversite?
Evet.
Kusura bakmayın, yok.
Öğrenciler de festival havasında düzenlenen fuarda keyifli anlar geçirdi.
<laughs>